Evet arkadaşlar, bugünkü dersimizde size itme ve çizgisel momentumu anlatacağız. on birinci sınıf A Y T konumuz itme nedir? Bir cisme uygulanan kuvveti ile kuvvetin uygulama süresinin çarpımına biz ne diyoruz arkadaşlar? İtme. İtme arkadaşlar I harfi ile gösterilir. Vektörel bir büyüklüktür. Yönü vardır yani. Birimi Newton çarpı saniyedir. İtme vektörünün yönü kuvvetle aynıdır arkadaşlar. Kuvvetin yönünü bulduk mu itmenin yönü de ne diyeceğiz? Aynı. Formülümüz itme eşittir F çarpı delta T. Buradaki itmeyi I harfiyle, birimi Newton çarpı saniye, iki bin on üçte sınav sorusu geldi. Kuvveti F ile gösteriyoruz, birimi Newton. Zamanı da ne ile gösteriyoruz arkadaşlar? Delta T ile gösteriyoruz. Bir tane örnekle devam edelim. K noktasında duran cisme F büyüklüğündeki kuvvet on saniye süreyle etki ediyor. Buna göre cismi etki eden itmenin büyüklüğü nedir? Arkadaşlar itme eşittir neydi? F çarpı delta T diyorduk. Burada F'imiz ne kadar verilmiş? beş. Zamanımız ne verilmiş arkadaşlar? on. İtmemiz ne çıkar buradan? elli. Birimi önemli demiştim. Newton çarpı saniye. Burada da soruyu çözmüş. Yatay sürtünmesi düzlemde durmakta olan iki kilogram kütleli cisme yatay F büyüklüğünde kuvvet L'ye kadar uygulanıyor. Buna göre cismi K'dan L'ye gelinceye kadar kaç Newton'luk kuvvet etki etmektedir diyor. Arkadaşlar önce dinamikteki formülümüzü kullanalım. F eşittir neydi? M çarpı A. F'imiz kaç verilmiş? altı. M'imiz iki. A'sını kaç bulduk arkadaşlar biz buradan? üç. A üç çıktı. Sonra X eşittir bir bölü iki A T kare diye formülümüz vardı. Atışlarda da yapıyorduk, hatırlayın. Atışlarda da bunu şöyle yapmıştık. X eşittir bir bölü iki A T kare diye yazmıştık. Burada X'imiz kaç metreymiş? altı. bir bölü iki. A'sını kaç bulduk? üç çarpı T kare. Buradan ikiyi karşıya atarsam on iki eşittir üç tane T kare. T buradan kaç çıkar arkadaşlar? iki saniye. T iki bulduktan sonra itmeyi bulmak kolaylaştı artık. İtme neydi? F çarpı delta T idi. Burada itme eşittir arkadaşlar. Direkt F'imizi kaç bulduk zaten soruda verilmiş altı. Zamanda ne bulduk? iki saniye. İtmemiz ne çıktı arkadaşlar buradan? on iki. Bunu bu şekilde ne yapıyoruz? Yapıyoruz. İtmeyi on iki olarak bulduk. Burada da aynı formülü kullanarak yapmış.
Atışlarda böyle tarz sorular çözüyorduk. Cisme etki eden itmeyi bulun diyor. Arkadaşlar yataydaki hızımız ne yapmıyor hiçbir zaman? Değişmiyor. Buradan bize buna gerek yok. Bizim için önemli olan şu. İtmeyi bulurken biz ne yapıyorduk? F çarpı delta T. Şimdi buradaki F'e bakacağız. F dediğimiz bunun aşağıya doğru M G'si arkadaşlar. M G'yi biz burada kaç alırız her zaman? otuz. Yani üç kilogramın M G'sini alıyorum. otuz eşittir itme. Zamanı bulacağız. Zamanı da nereden buluyoruz? Adam seksen metreyi vermiş buraya. seksen metreyi verirse birinci aralık on beş, ikinci aralık, birinci aralık beş, ikinci aralık on beş, üçüncü aralık yirmi beş, dördüncü aralık otuz beş diye geliyor. Toplamı ne yaptı arkadaşlar? seksen yaptı bakın şuranın. Kaç saniye sürdü yani burasının saniyesi? dört saniyede geldi bunlar buraya. Buraya getirdim dördümü yazarsam şuraya. İtmem ne çıkar arkadaşlar? yüz yirmi Newton çarpı saniye. Burada da yine yerine koymuş M G diye. Formülle yapmış H'ı bakın burada bulurken bir bölü iki G T kareden. Buna dikkat edelim. Arkadaşlar bu tür eğik atış soruları çözülürken her zaman cismin ağırlığı ile cismin uçuş süresinin çarpımına bakarız. Cismin nasıl atıldığı bizi ne yapmaz? İlgilendirmez. Sadece şurada şuna bakıyoruz. elli ile atılmış bir cisim. elli ile atıldıysa otuz yedinin karşısı kaç arkadaşlar burası? otuz. Yatayımız ne şurada? kırk. Peki bir cisim otuzla atıldıysa arkadaşlar buradan burayı kaç saniyede alır şu yarısını? üç saniyede. Buradan burayı da kaç saniyede alacak geri kalanını? üç saniyede. Yani burada delta T ne çıktı arkadaşlar? altı saniye çıktı. Delta T'mizi altı olarak bulduk. F çarpı delta T kimi veriyordu bize? İtmeyi. Biliyorsunuz bunun yerine de ne yazıyorduk? M G çarpı delta T diye yazıyorduk şöyle. M G'mizde arkadaşlar kütlemiz ne kadar verilmiş burada? dört. G'si her zaman on. Zamanında biz ne bulmuştuk burada? altı. Bunu çarparsam altı kere dört yirmi dört. on ile çarptım arkadaşlar. Kaç gelir? iki yüz kırk geldi. Buna dikkat edelim. Bunu da şu şekilde çözümünü yapmış. Devam ediyorum arkadaşlar. Bir soru daha atalım. Bir soru daha atalım. Hava direncinin ortamda V sıfır hızıyla ilk olarak atılan dört kilogram cisim L noktasına düşüyor. Cisim yere düşünceye kadar etki eden itmenin büyüklüğü nedir? Aynı tarz sorumuz yine aynı. Geçiyorum.
Momentuma. Arkadaşlar cismin kütlesi ile hızının çarpımına biz ne diyoruz? Momentum. Momentum P harfi ile gösterilir. Vektörel bir büyüklüktür. Momentum korunumlu bir büyüklüktür. Yani ne yapar? Korunur. İlk baştaki momentum neyse son momentum da aynı. Arkadaşlar biz bunu P çarpı M çarpı P eşittir M çarpı V şeklinde gösteririz. Burada biz bunu şöyle de yazabiliriz. Delta P eşittir M çarpı delta V diye. Arkadaşlar bu da şu. Bunlar vektörel olduğu için bunların yerine şu formülde kullanabiliriz. P son eksi P ilk. P son eksi P ilk eşittir. İşte M çarpı M çarpı V son eksi V ilk şeklinde de ne yapabiliriz bunları biz şu şekilde yazabiliriz. Buna dikkat edelim. Arkadaşlar itme ile momentum eşittir. İtme ile momentum biz her zaman eşit gibi düşüneceğiz. İtme neyse momentum da aynısı. Burada bakın itme ile momentumun eşitliğini şuradan çıkartıyoruz. F eşittir M çarpı A diye formülümüz vardı, hatırlayın. Ben burada A gördüğüm yere V bölü T yazarsam, şurada yerine yazarsam V bölü T'yi, şu T'yi karşıya atarsam arkadaşlar formülüm şuna döner. F çarpı delta T eşittir delta P olur. Delta P'yi nereden çıkarttık? M çarpı V'den. M çarpı V demek delta P demek. Yani buradan bize şu eşitlik çıkar. Momentumla itme neymiş birbirlerine eşit. Yani biz itme gördüğümüz yere momentum, momentum gördüğümüz yere ne yapabiliriz arkadaşlar? İtme yazabiliriz. Yani bunun yerine F çarpı delta T, bunun yerine de ne yazabiliriz? M çarpı delta V şeklinde yazılabilir. Momentum değişimine nedir itme eşittir. Bu notu da unutmuyorsunuz. Bir tane soru çözelim. Geçen yılki çıkmış sınav sorusuna da benziyor arkadaşlar. Bu tarz sorular sürekli karşımıza çıkıyor. Bunlara dikkat edin. Bu tarz sorular karşımıza çıkıyor. iki bin on dokuzda da sınav sorusu geldi. bin dört yüz kilogram kütleli bir araba hızını sıfırdan yirmi beş metre bölü saniye üç buçuk saniyede çıkarmaktadır diyor. Buna göre arabaya bu sürede uygulanan itmenin ortalama itme kuvvetini bulunuz diyor. İtme değerini ve ortalama itme kuvvetini bulunuz. Şimdi arkadaşlar itme eşittir M çarpı delta V diye yazabiliyor muydum şu şekilde? İtme eşittir. M'im kaç verilmiş? bin dört yüz. Parantez içinde son hız eksi ilk hız. yirmi beş eksi sıfır. Arkadaşlar buradan itme ne çıkar? bin dört yüz çarpı yirmi beş geldi. Bunun sonucu bu şekilde çıktı. İtmeyi bulduk. Sonra bize ne diyor? İtme kuvvetini bulunuz diyor. Kuvveti bulurken arkadaşlar ben bunun yerine ne yazabiliyordum? F çarpı delta T. Bunun sonucu da neye eşit? bin dört yüz çarpı yirmi beşe. Arkadaşlar F'imiz burada verilmemiş ama zamanımız verilmiş. Bize F'i soruyor. üç buçuk. Ben bu üç buçuğu buraya yazarsam arkadaşlar üç buçuğu da nasıl yazarım ben? üç buçuğu da. üç buçuğu biz nasıl yazarız? üç buçuğu yedi bölü iki şeklinde. Ben buraya getirip yazarsam F çarpı yedi bölü iki eşittir. Şurada on dört bin dört yüz yani şurası çarpı yirmi beş. Buradan sadeleştirmeleri yaparsak arkadaşlar işte şuradaki şu yedi ile şu on dört gitti. Burada iki yüz kaldı. iki yüz ile ikiyi çarptım dört yüz. dört yüz ile de yirmi beş çarpıyorum arkadaşlar. Ne gelir? on bin. Kuvvetimiz de ne kadar çıktı? on bin. Buradan bu şekilde ne yapıyoruz? Yapıyoruz. Evet, sorumuzun burada çözümüne bakıyoruz arkadaşlar. Aynı şekilde çözmüş adam. İsteyen burada da formülleri yerine yazarak ne yapabilir? Bulabilir. Bir soru daha atalım. M kütleli bir cisim dört V büyüklüğünde hızla duvara çarpıp duvardan V büyüklüğünde hızla geri dönüyor. M kütleliymiş. V büyüklüğünde hızla geri dönüyor. Buna göre cisme etkeden itme nedir? Arkadaşlar itmeyi sorduğu zaman M çarpı delta V diyorduk biliyorsunuz. Bu da şu. İtmeyi sorduğu zaman biz M çarpı delta V yerine de delta P yazıyorduk. Biz bunu da nasıl buluyorduk? P son eksi P ilk. Yani ilk momentumdan son momentumu ne yapıyoruz arkadaşlar? Çıkartıyoruz. İlk momentumdan son momentumu çıkartıyoruz. Şimdi ilk momentuma bakalım. İlk momentumumuz ne kadar? dört P. Peki son momentumumuz ne kadar? P. Bunlara bir de yön veriyoruz. Bu tarafa gidenler artıysa bu tarafa gidenler ne olsun? Eksi arkadaşlar. Burada itme eşittir. Son momentum. Son momentumu ne bulduk? Eksi yönde P. Eksi ilk momentum artı yönde ne çıktı arkadaşlar? dört P. M çarpı V'si dört P buranınki de. Buradan bize toplam momentumu soruyor. Toplam momentum yani itme ne çıkar arkadaşlar? Eksi beş P. Ha, siz bunu vektörel olduğu için arkadaşlar bunu şöyle de yapabilirsiniz. Son momentum ne tarafa doğru gidiyor? Bu tarafa doğru neyle gidiyor? P ile. Peki ilk momentum sağa doğru dört P ile gidiyordu. Biz onu ne yaptık? Önde eksi olduğu için şurada. Sola doğru ne yaptık? dört P yaptık. Vektörlerden de ucuca eklediğimiz zaman bu tarafa doğru ne çıkar? beş P. Buradaki eksi arkadaşlar yönünü gösterir. Bunu da bu şekilde söyledik.